Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Mercedes S450 Coupe aracımız için bir canlı yayın başlattık. Aracımız Almanya'dan misafirimiz. Şu anda saat 11, 11 çeyrek olması lazım gece. Projemizi yetiştirmek için mesaiye kaldık. Gayet de güzel bir çalışma oldu. Şimdi size yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Aracımızda sağ ve sol şekilde şöyle ortadan daha güzel gösteririz. Şöyle simetri severler için. Aracımıza sağ ve sol şekilde çift varex uygulaması yaptık. Ön ve arkasında 8 milim krom flanş uygulaması. İki tarafta da şöyle gösterelim. Simetri severler için. Aracımızda şu kısımlara kendi orijinaline de krom flanşlama işlemi yaptık. Ön katını iptal ettiğimiz için ön kat iptal edilmeseydi direkt kelepçeden de alınabilirdi. Aracımıza downpipe yazılım uygulaması yapmadık. Şöyle gösterelim. İşçiliği şöyle tekrardan gösterelim. Gayet güzel bir çalışma oldu. Aracımız inerken devam eden projelerimizi anlatalım. Aracımız Golf 7 1.6 TDI. Ankara'dan misafirimiz, komple egzoz işlemlerini yapıyoruz. Ön kısımda da bir tane polomuz var. İşlemlerine devam ediliyor.
İkisi de Ankara'ymış bu arada. Şimdi fark ettim.
<laughs> Hakkını verecek miyiz?
Her zaman. Hem işçilik olarak,
Gece saat 11.30.
hem de gazlama olarak her zaman hakkını veririm. Aksini inkar eden gazlamamı görmemiştir.
Bekliyoruz. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Sessiz moddayız. Sesli mod ve dışarıdayız.
Gayet bir güzel çalışma oldu. İlerleyen zamanlarda bir downpipe yazılımla birlikte tam bir S63 kupe olur o zaman. Evet Berk Bey, sizin de bir yorumlarınızı alalım proje hakkında.
Teşekkür ediyorum. 10 numara 5 yıldız.
Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı geceler.